Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan mal gibi bir tane arabam var. Gördüğünüz. Muhammed hiç komik değil yalnız.
Ve yanımızda şey Muhammed'le ben varım. Benim ismim de Berat'la Muhammed'le ben varım.
Berat da var.
Benim ismim Emre.
Neyse boş yapma da sus, boş yapma.
Benim ismim de Eren.
Böyle mal bir arabam var.
Arkadaşlar işte bir yerden Eren'in oraya gidip araba satın alacağız arkadaşlar.
<laughs>
Eren bana çok güzel bir tane Supra hazırladı. Gel sana çok güzel bir tane Supra yaptım dedi.
Biraz inek yalamak gibi olabilir. <laughs> İnek yalamış.
Ya bence güzeldir arkadaşlar.
Uy!
İnek yalamış gibi <laughs> biraz.
Neyse arkadaşlar. Biz girelim bir şuraya.
İnek yalamış cila olmuş. İnek yalamış cila olmuş.
Geldim buraya arkadaşlar. Aha. Eren'in yaptığı araba da burada.
Videoyu açmıyor mu lan?
Şey yap. Heh, tamam.
Videoyu açmıyor mu?
Açık ya mal. Hı. Şöyle çıkalım arabadan. Lan arabadan çıkmıyor. Heh. Şöyle arabamızı da kilitleyelim.
Abi sıcaktır.
Alıyorum.
Geldim buraya.
Aldım.
Tamam.
Hı. Tamamdır. İn bakayım şimdi arabadan sen.
Yok oğlum, araba sende.
Ne arabası? Ben de.
Oyundan çık.
Lan arabayı kaçırıyor.
Oyundan çık, sende.
Evet, oyundan çıkınca bende oluyor Muhammed. Bari birazcık Eren'le piyasa yapak.
Ha ikinizde de var Supra.
Evet. Ama oyundan çıkınca olmayacak Eren'le.
Ama bende yok.
Bir tane çarp lan bari. Uy!
What the fuck? Ne var lan? Gel hele azıcık drift atak Eren.
Var mısın yarışa?
İyi tamam lan, varım gel.
Yarış iste at. Biliyor musun?
Yok. Ha bil.
Dur. Ben atıyorum, dur. Sana bir şey gelecek, yarış bayrağı. Aa, geldi.
Hadi.
Tamam.
Yarışı nereden başlıyoruz?
Dur. O gide bizi götürür şimdi. Işınlanırız.
Tamam.
Bir daha mı atsam acaba?
Ben bekliyorum vallahi burada.
Bir daha atıyorum.
At.
Dur. En alttakini seçme. Ya onu.
İptal ete bastım. Mal mısın?
Ha.
Attım istek.
Hayır. Öyle değil. Bana bas şimdi, arabama bas.
Bastım.
Tamam, geldi.
İptal et var işte.
Ona basmayacağız işte. Duracağız.
Ama.
Duracağız.
Hı. Yarış yapıyoruz.
Çektiler bile.
Çekiyor şu anda.
İlker gitme bir yere. Orada oyna.
Supra, Supra, Supra önde. Supra önde.
Kim önde? Kim önde? Ben.
Tofaş arkada, Supra önde. Supra.
Aga be, ben kesin kaybedeceğim de.
Supra.
Bekle zaten oyunun çıkışında sen kendi modifiyeli arabanı al, Supra'yla yarıştıralım, olur mu?
Supra. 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 Çişi geldi.
Yok yok, Supra beni geçti lan.
Çocuğun çişi geldi.
Şimdi geldi.
Supra. Supra gözden kayboldu. Supra. Supra. Supra.
Kazandım. Bak kazandım.
Tofaş.
Tofaş kaybetti. Ezik Tofaş.
Sensin ha, şimdi göreceğiz. Ben bir şu Supra'ya geçeyim, görüşeceğiz seninle. Hadi çık oyundan.
Lan Supra.